Hemen her açıklamasında buna benzer. Önce İstanbul'da iktidar olacağız, sonra Türkiye'de iktidar olacağız. Nasıl olacak bu? Kendi ismi üzerinden yürütüyor senaryoyu. Bana biraz Cumhuriyet Halk Partisi'ne kurtarıcı gibi geliyor tavrı. Cumhuriyet Halk Partililerini de çok rahatsız ediyor.
Beni de çok rahatsız ediyor, onu da ifade edeyim.
Çare Sarıgül sözü de aynı
Elbette
Tabii ki.
oranda rahatsız ediyor mu sizi Sayın Tekin?
Bir de 1950'lerde kaldı.
Cumhuriyet Halk Partisi gibi 90 yıllık bir siyasal kuruluşta <coughs> kişilerin çare olması 90 yıllık bir
Artık 19
Hı hı.
geleneği yok saymaktır.
Hı hı.
Elbette herkes gelecek, katkı sunacak. Ama Sayın Sarıgül 2009 yılında yoktu.
Hı hı.
Biz %38 oy aldık.
Evet.
Yani böyle bir şey olabilir mi? Yarın Gürsel de olmayacak. Yarın belki birçok arkadaşlarımız olmayacak. Ama Cumhuriyet Halk Partisi her zaman olacak. Çare Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Çare Sarıgül'e bir şey bulmuşlar, bana geldi bir mesaj. Diren Gürsel <laughs> diyorlar. Efendim. Çare Sarıgül'e karşılık olarak.
Şimdi çare.